Bir de yaptığınız işlere nasıl destek verebiliriz dedi Erlik. Sana nasıl destek verebilir?
İzleyerek ve paylaşarak.
Aynen. Şimdi <laughs> benim cevabımda ben söyleyeyim.
Bana
Yaptığınız işlere nasıl destek verebilirsiniz? Aynen izleyerek ve paylaşarak. Bu bile yeterli. Yani izleyin, abone olun, paylaşın. Twitter'da, sosyal medyada paylaşın. Daha çok kişinin izlemesine neden olun. Hem Erlik'in videoları için, hem benim videolarım için, hem de işte bizim gibi kanallar için. Sadece Erlik ve ben değil. Bu çok faydalı olacak bir şeydir. Yani bu bir ücretle tabi olan bir şey de değil. Yani parayla yapılabilecek bir şey değildir. Bazı şeyler parayla yapılmaması daha kıymetli oluyor. Bana sorduğun ikinci soru. Atatürk konusunda 30-40 dakikalık belge niteliğinde videolar. Açıkçası ben Atatürk konusunda belgesel yapmayı planlıyorum. Benim bir belgesel planım var. Hatta planımın başlangıç tarihi, işte ilerlemesi, Mustafa Kemal'in anlatımı, anlatım nitelikleri falan hepsini kafamda yaptım. Bazılarını yazdım, notlarımı aldım ama bu iş o kadar kolay değil. Dediğim gibi yani tek başına yaparken çok zor oluyor. Birçok yardıma ihtiyacım var ama şu süreçte hani biraz daha bu YouTube videoları biraz daha şey yaptıktan sonra, hani katladıktan sonra, biraz daha fazla video yaptıktan sonra artık yavaş yavaş bu işe de eğileceğim ama şu anda o kadar zamanım da yok. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü bir tek YouTube işi yapmıyorum. Aynı zamanda kendi işim var. Yani bir de geçimimi sağlamam lazım. Bir de o işi yapıyorum. Aynı zamanda bunu yapıyorum. Yani YouTube işi benim için şey, hani ben bir iş yapıyorum. Onun yanında YouTube'u yapıyorum şu anda. O yüzden yaptığım işe de tabii ki zaman ayırmam, ona da zaman harcamam gerekiyor ki çünkü o işten ekmek yiyorum. Oradan bunu yaptığım için zamanım yok ama zaman problemim de olduğunu zannetmiyorum. Zamanla bütün hepsi olacaktır.
da lafını bölmek gibi olmasın da sırf YouTube'dan geçinebilse insanlar daha iyi içerik çıkarırlar yani.
Ya estağfurullah.
Mesela daha konsantre olabilirsin.
Aynen. Aynen var ama sırf YouTube'dan geçinen içerik üreticileri var. Ve çok iyi işler de çıkartıyorlar.
Çok büyük çok büyük şeye gerek oluyor. Yani ben mesela benim kardeşim CPM işlerini biliyor.
Hı hı.
Onun yabancı bir YouTube kanalı falan var. Onlarla ilgileniyor. Onların aldıkları CPM'le Türkiye'de alınan CPM dağlar kadar fark var arasında. Yani Amerika'da 9-10 dolardan bahsediliyor CPM'de. CPM, BBM bilmeyenler için şey 1000 izlenme başına düşen şey miktarlardan bahsediliyor. Ve Türkiye'de inanılmaz düşük.
Aynen.
Çok düşük. Yani çok düşük.
Çok düşük abi. Çok düşük abi. Çok.
Yani senin 1 milyon izlenmen gerekiyor.
Çok çok.
Adam 10 bin izlenmeyle alıyor parayı mesela. Ve zaten içerik üreticileri de tıklardan almıyorlar parayı.
Aynen öyle. Yani
Yani burada merak edenler varsa ben uzmanı değilim de ben de kardeşimden öğrendim bunları. Tıktan para almıyor Türkiye'dekiler şu an şeyden alıyorlar. Kooperasyona giriyorlar. Yani sponsorluk alıyorlar, bilmem ne alıyorlar. Videolarında reklam koyuyorlar. O şekilde para kazanıyorlar.
Aynen bizim asıl para kazanmayan bizim gibi kanalların asıl para kazanmasını sağ. Mesela bak şimdi İbrahim de burada, Geek TV İbrahim, o da biliyor bu işi. Bizim para kazanmanın en büyük etkilerinden bir tane bir bağış, katıl butonu vesaire bunlar. Bunlarda da YouTube %70 kesiyor abi. Şey %30 kesiyor, sana %70'ini veriyor. O da yetmiyor. Ödeme yaparken bir de vergi kesiyor senden. <laughs> O yüzden hani YouTube kanalına, sadece YouTube kanalına adapte olup geçinebilmek çok zor. Hele de bu şartlarda, bu zamanda çok çok imkansız. O yüzden yani söylediğin konular hakkında birçok video, arkadaşlar orada konular hakkında birçok video yapmayı düşünüyorum. Aklımda neler var neler. Yani bıraksanız ben Osmanlı tarihini efendim?
Algı da yanlış ama. Şöyle bir algı da var, o da yanlış. Yani ben hadi tamam ben de biliyorum, ben açmıyorum etmiyorum falan. Benim ihtiyacım yok, okey tamam. İhtiyacı olan insanlar var. Çünkü adam içerik üretiyor mesela.
Hı hı.
Şimdi hobi olarak diyorsun. Hobi nereye kadar taşıyacak adam? Ailesi falan var örneğin. Bu adam giderleri var, şeyleri var, bilmem neleri var.
Yani aynen.
Hani benim mesela işim oturmuş.
Aynen.
Benimki hobi psikopatlık yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Hobi psikopatlık olmuş o. Şey olan adam ne yapacak? Bir de kafa lazım. Bu da önemli. Hani zaman ayırdın, kafan olmazsa istersen 12 saat zamanın olsun video hazırlamak için. Adam kafası yoksa oturmaz, kayıt almaz, yayın yapmaz. Enerji diye bir şey var.
Aynen öyle.
Şimdi adam orada oturmuş ay sonu düşünüyorsa eğer siksen affedersin şey yapamaz adam.
Aynen.
Orada yayında enerji veremez sana. Bir şeyler anlatamaz.
Ya sadece
Aklında hep başka bir şey vardır. Adamın aklında hep başka bir şey vardır.
kesinlikle abi, bak ben yayıncıların birçoğuyla hani girip yayınlar yaptığım için de biliyorum. Hani özelde de konuşuyoruz bu arkadaşlar, isim vermeyeceğim tabii ki. Bu arada Sasu teşekkür ederim desteğin için. İsim de vermeyeceğim ama şunları söyleyeceğim. Abi adam kirasını ödeyemeyenler var. İşte efendim ev sahibi çıkartacak adamı, onu düşünüyor. Adam mesela yayın açıyor. Ulan bir yayından önce konuştuğumuz konuşuyor.
Orada.
Ev sahibi ne zaman çıkartacak beni evden, nasıl gidecek? Mesela ben de kirada oturuyorum. Yayında konuştuğumuz konuşuyor. Ulan şu ev sahibi çıkarsa nereye gitsem, kirada nerede ucuz kiralık ev bulurum vesaire filan. Bunu yapıyorsun. Yayın başlıyor. Evet arkadaşlar işte tarihle ilgili şu filan. Yani kafanın zaten %70'ini oraya verdin sen zaten. Yani o yüzden kalite açısından da çok zorluk çektiğimiz bir konu.
E, yani adam normal normal yayın yapabilir mi orada?
Ne yazık ki Türkiye'de YouTube'da geçinmek çok zor.
Yani bunlar Enes Baturlar falan değil. Bahsettiğim şeyim. Ki o kişilerin yaptıkları eğlence videoları da basit aslında yani.
Aynen.
Onları yapsak belki daha rahat ederiz. Hani tamam ben kendim katmıyorum buraya.
<laughs>
Ben buradan şey yapmıyorum sonuçta bir kazancı sponsorluğu falan yok. Eyvallah. Ama kazanması gereken adamlar var. Hani şey için milyoner olmak için değil. Bir de öyle bir algı var. Yani birkaç kişi için var bu. Bazı yayınlarda da duydum bunu. İnsanlar şeyleri suçluyorlar. İşte çok para kazanıyorsunlar falan. Ben az çok hesaplayabiliyorum milletin ne kadar kazandığını. Şeyden öğrendim ben de. Kardeşim bana öğretti. Yani CPM'iydi, şuydu buydu. O bana öğretti.
Hı hı.
Bakıyor şu kadar izlenen adamlar ben eskiden dedim tamam bu çocuklar kazanıyordur falan. Karşımda dedi ki abi bunlar para falan kazanmıyor. Adamlar dehşet izleniyor. Yani benim gibi falan da değil. Bayağı izleniyorlar falan böyle.
Hı hı.
Nasıl kazanmıyor? Abi bak hesapla şu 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 diyor. Hadi bunun videoları tutmuş olsun, şöyle olsun. O parametreleri falan da biliyor. Ben o kadar anlamıyorum. Bu adam kazandığı para budur diyor. Çıkardı diyor başı. Allah Allah. Ulan bu neye yetecek <laughs> diyorsun. E diyor ki işte bak burada işte Instagram'dan bir şey paylaşmış. Sponsorluk anlaşması yapmış. Anlatabiliyor muyum? Videoya reklam vermiş falan filan. Buradan diyor kazanıyor bunu. Ben yurt dışında YouTuber'ları izlediğim için hep işte Amerika'daydı, şuradaydı, buradaydı.
Aynen. Aynen.
Onlar tabii rahat. Yani onlar 10 bin, 20 bin, 30 bin izlenmeye bile iyi para kazanıyorlar.
Abi
Çünkü adamların CPM'i çok yüksek. Türkiye inanılmaz kötü ya. Türkiye'den kötü var mı bilmiyorum.
abi çok kötü abi çok.
Afrika ülkeleri vardır herhalde.
Çok abi bak benim 100 150 senin de çok daha fazla vardı da benim mesela en fazla izlenen videom 100-150 bin video. Kazandırdığı parayı <laughs> görsen var ya <laughs> şey gibi yani hani <laughs> bak ben burada harcadığım zamanı şimdi mesela kaç saat oldu? Bir iki saat harcadık değil mi?
Saatlik vursan tutmuyor.
Ben 2 saate oturup kendi para kazandığım işime 2 saat harcasaydım şu anda şuradan kazandığım paranın 3 katını kazanırdım en az. Yani çünkü benim işim daha çok para <laughs> kazandırıyor. Ama burada amaç para kazanmak değil. Yani amaç o değil.
Ya bunu şeyden diyorum zaten. İnsan açık konuşsun Ahmetciğim yani çok açık diyeceksin bunu. Bunu şey için demiyorum ben. Bana inanabilirsiniz çünkü ben hiç işin içinde hiç yokum <laughs> parasal kısmında. O yüzden bana inanabilirsiniz. Yani mesela ona buna dersin ya yalan konuşuyorlar falan filan. İnsanlar sanıyor ki çok büyük paralar dönüyor burada. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok.
Yok abi yok.
Yani hiç kimse de yok. Yani tamam mesela başkası adına konuşmak istiyor. Ahmet burada diyor. Onun adına da konuşuyorum. Eminim ki yani diğerlerinde de Efe de falan da aynı şekilde. Ya yok.
Ay,
Yok. Adam katıldan belki şey yapıyor. De sen destek veriyorsan oradan kazanıyor bu insanlar. Videodan tıklamadan kazanmıyor. Yani bizim insanımızda böyle bir algı var. Bu adam 100 bin, 200 bin, 300 bin izleniyor diyor. Bu var ya param diyor. Buna koymuştur diyor. Çok büyük para vardır bunda diyor. Yok kardeşim yok yalan. Yok böyle bir şey.
yok abi yok.
Ya YouTube'dan Amerika'dan görüyor.
Ya zaten şimdi
Bir de şey türedi bu sıralar biliyorsun. Yurt dışına çıkıyor bu elemanlar. Yurt dışına çıktıktan sonra işte filozof kesiliyorlar. Amerika'dan yayın yapıyor. Adam diyor ki ya işte diyor 2 gün çalıştım 20 dolar aldım işte 20 dolara 40 yaptım şunu aldım böyle yaptım böyle koydum. Senin çoluğun çocuğun var mı kardeşim? Ay sonunda faturan şuyun buyun var mı? İnsanları niye şey yapıyorsun yanlış yönlendiriyorsun? Millet bunları izliyor ondan sonra TikTok'ta şurada burada. Bunlar zaten mekan orasıdır. Orada mayalanırlar TikTok'ta. Çıkıyor diyor ki ya gördün mü diyor ne manyak para kazanıyormuş bu yavşaklar YouTube'da.
aynen. Sonra gelip sana diyor ki sen işte bu kadar izliyorsun bu kadar para mı kazanıyorsun diyor. Yani alakası yok.
Yani adam da sanıyor ki artık o kadar param var ki yani paradan böyle affedersin Cem Yılmaz'ın var ya bademli şey <laughs> buzlanmış badem sokuyor götüne falan gibisinden.
<laughs>
Zevkten o kadar. Öyle bir dünya yok ya adam sırf şey için yapıyor.
Yok abi yok yok. Yok.
Bak bir de şey bak eğlence içeriklerini yapan para için yapar.
Ha,
Şimdi milyonlar izleniyor, çoluk çocuk izliyor hep. Yani kitleleri de değişik.
aynen.
Kitle de çok önemli.
Aynen.
Bu arada kitle de önemli.
Aynen.
Bunu da bilmeyenler için söyleyeyim. Kitlen ne kadar kaliteliyse CPM'in de o kadar artıyormuş. Ben de bunu sonradan öğrendim.
Bunların yaptıkları içerikler kolay. Adam bunu yapar. Yani alır oradan challenge manage ne çekiyorlarsa artık ne haltsa. Oturur orada senle işte 15 dakikada çeker. Bir de başkalarına kestiriyorlar videoyu biliyorsun değil mi? Cutting işlemini başkası yapıyor. Kataları var onların. Yani senin benim gibi oturup bilgisayarda kesmiyorlar.
Ha, yok bilmiyorum. Ben kendim yapıyorum abi.
Bunların <laughs>
Arka tarafta şimdi mesela bir video yapıyorum şimdi. Arkada bak açık video. Bu bitecek, ona devam edeceğim.
Ben de ses kesiyordum şimdi. Ses kaydı almıştım ben de.
Yarın yetişmem lazım.
Ben de yani böyle yani sen kendi onların katıkları falan var. Adam onun maaşını ödüyor, o yapıyor onu. Çocuklar kendileri yapmıyorlar. Ne yapıyor abi? Onlar eğlence sektöründe çalışıyorlar. Yani minimum eforla maksimum kazanç elde etmeye çalışıyor adam. Ve bu çocuklar da bunu veriyorlar. Yemek yerken izliyor, şurada burada izliyor. İşte milyonlarca izlenme ve para dönüyor. İyi helal hoş olsun yesinler. Diğer tarafta mesela ben kendi videolarımdan biliyorum. Yani adam bir video yaptığın zaman bunun kaynağını arayacaksın. Kitabını arayacaksın. Kitabından çıkardığın şeyler senin teorine uyacak. Önce bir hipotezin falan olacak videonun konusuyla ilgili. Giriş çıkış sonuç.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Giriş çıkış sonuç. Her şeyi hazırladın. Bir de bunun sunması var. Yani bunu zar ta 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 okuyup geçemiyorsun. Çünkü izleyiciyi de düşünmek zorundasın. Bir de şikayetçi oluyor hemen izleyici. Aman çok hızlı okudun. Aman işte bugün modun çok düşüktü bilmem neydi. Bunların hepsini düşüneceksin. Yani öyle bir efor var ki arkasında benim o kişinin 5 katını kazanmam gerekiyor. Yani benim gibi içerik üreteni. Tarihi belgelerle, şusuyla busuyla. Bayağı efor veriyorsun çünkü. O öyle yapmıyor. Kamerayı açıyor abi. Yanına bir tane de mini ve dekolte giymiş kız getiriyorlar. Çünkü thumbnail'lerde iyi tutuyor bunlar. Geliyor kızlar oraya. Oturuyorlar yanlarına. İşte haha ben seni ıslattım. Haha benim buram gözüktü falan filan. Çekiyor 15 dakikalık 20 dakikalık videosunu. Tamam bitti. Bu kadar.
Aynen abi ya. Sen de bu
Gazlıyorlar çocukları sonra. Çocuklar da paylaşıyorlar, tartışıyorlar efendim. Bir de kavga ediyorlar aralarında. Sahte kavgalar böyle. Millet de izliyor. Ulan sen oturmuşsun kaynak tarıyorsun efendim gidiyorsun. Ben İngiltere'ye gittim biliyorsun. Londra'ya gittim. Belge falan alıyorsun bilmem ne. Şu bu. Ondan sonra çıkarıyorsun adam seni onunla aynı şeye koyuyor. Kalıba koyuyor. Kardeşim kusura bakma da.
kalıba koyuyor. Aynen.
Aynı değiliz yani. Ne ben aynıyım ne sen aynısın ne Efe aynı ne işte Diamond aynı Shockwave. Hiç kimse şey değil bizde. Burhi de. Kimse aynı şeyde değil yaptıkları işlerle. Yani bunlar çok zor işler. Çünkü o kadar şey giriyorsun ki konuya bir tanesini yanlış yapsan zaten affetmiyorlar seni. 30 bin tane doğru söyle bir tane ağzın şi.
Yok abi yok.
Ben mesela geçen bu takabatı yanlış söyledim. Dilim sürçmüş tamam mı? Bir saatlik videoda. Biri Allah ne yaptılar biliyor musun? Ortalığı birbirine kattılar. Aman nasıl söyler. Bir de şey dediler. Buna kesinlikle birisi yazıyor tekstlerini. Ekip veriyorlar okuyor. Bilmem kimin adamı falan diye. Hemen.
Oo bir de öylesine.
Hiç acımaları yok. Tabii hiç acımaları yok. Ya bu adam daha bunu yazabilir mi falan diye.
A- Abi sen ülkelere git bilgisayarlarına el konusu sonra gelsen buna birisi yazıyor veriyor. Ya işe bak ya.
Tabii keşke öyle olsa yani. Keşke böyle ben de bunlar gibi yattığım yerde.
<laughs> Aynen.
Bir de çoğu kişilerin bilmiyor buradakiler.
Aynen.
Yine benden öğrenmiş olun. Yarın skandalları patladığı zaman dersiniz söyledi diye. Çoğu kişinin bu işte sizin fenomen yaptığınız sosyal hepsinin iktidar partisine yakın mafyatik tipler var arkalarında koruyan, kollayan, menajerliklerini yapan.
Tamam mı? Bunlar yarın öbür gün çıkar.
Ha.
Tabii tabii bunlar yarın öbür gün çıkar. Onlar sponsorluklar akıyor. Onlar her bok akıyorlar. Ne yapıyorlar ondan sonra? AKP'nin bir şeyi vardı. Bir sosyal medya sitesi açmaya çalıştı. XYZ sosyal mi ne falan diye. Hatırlarsın belki.
Evet.
Birkaç ay patladı, kapattılar geri.
Evet. Evet.
Hepsi bunu paylaş.
Evet.
Reklam karşılığı. Güya reklam, halbuki değil. Baksan işte hiç AKP'li demezsin çocuğa. Meşhur YouTube fenomenleri bilmem ne. Oradan paylaşıyorlar onu. Twitter'dan şuradan buradan. Anlatabiliyor muyum?
Ha.
Alttan alttan böyle. Biz biliyoruz yani kimlerle takıldıklarını ettiklerini. Bunların var da bize bizim yok ama biz bu kadar lafı yiyoruz. Kim var arkanda, kim var arkanda.
<laughs> Ay abi bak benim arkamda <clears throat> Hiram Abbas varmış. Biz beraber ölüm listesi yapıyormuşuz bu arada. O gün bir şimdi bak benim kanalın logosu klasik dünyada global olan ateizmin logosu yani.
<laughs> Tabii ateizm logosu.
Logosu. <laughs> Şimdi isim vermeyeyim, boş ver. Abimizin bir tanesi almış bu logoyu paylaşmış, benim hakkımda yazı yazıyor. Efendim bu uluslararası bir işte örgütün şeysidir. İşte Yahudiler, Amerikalılar bilmem ne, onların buradaki işte ateizmle ilgili şeyleridir filan. Yani ben uluslararası çalışıyormuşum. <laughs> Ama işte video açıyorum 200 kişi izliyor filan. Yani abi uluslararası <laughs> çalışıyorsam 200 kişi mi izler?
Yani
Kiralık evde mi otururum? Yani uluslararası, ayrıca mesela uluslararası çalışıyor olsam bunu bu kadar belli mi ederim? Yani <laughs> neler neler abi, MIT ajanısın sen vesairesi.
ya uluslararası çalışsan ama bu abi bunun örnekleri var. Deutsche Welle'si var, Sputnik'i var bunların. Yani çok da ciddi örnekleri var zaten arıyorsan madem yani sen niye uzakta arıyorsun ki?
Aynen.
Bir baksana önüne. Bakıyorsun adam Sputnik paylaşıyor.
Aynen abi.
Bakıyorsun Deutsche Welle'yi beğeniyor. Tak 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 sana gelince birden sorgulayısı tutuyor. Tamam sorgula, sorun değil. Sorgula. E onu da sorgula. Bir tek bize mi?
İlginç abi. <laughs> İlginç abi. Ben MIT ajanıymışım. <laughs> Bunu çok söyler.
Ya abi neler neler ya neler neler bana da neler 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 neler.
MIT ajanı bu. <laughs>
Bir değil bir de yani bir kesime itelese seni anlayacaksın. Her şey oluyorsun. Olmadığın şey yok.
Aynen. CIA, MIT, Mossad, <laughs> KGB, MI6, MI7 <laughs> hepsi var.
Her şey oluyorsun ya her şey.
<laughs>
Hepsi var, bir de şöyle bir şey var. Kimseni sevmiyorsun yani kim hakkında konuşuyorsan genelde. Çünkü yani objektif adam herkes gömerdi. Hani sen de dedik ya bunu şu DP ile tek parti döneminde falan filan.
Aynen, aynen.
Yani böyle bir dünya, keşke böyle bir dünya olsa. Biri gitti biri geldi hop şey oldu böyle. Kötü ondan sonra oldu. Ne rahat bir dünya olur değil mi? Ne rahat bir dünya, çok kolay.
Aynen.
Yani iyi kötü belli. Yalan yanlış belli. Öyle olsa bu kadar sıkıntılı bir ülkede mi yaşarız? Bu kadar komplike bir hayat komplike abi. Hayat komplike, tarih komplike.
Ke- kesinlikle. Bir soru daha alalım mı?
Alalım. Ama bak bu YouTube konusu belirleyelim.
Evet.
Sen bunu yükleyeceksin bu yayını zaten. Gerekirse kes bir daha <laughs> yükle sırf burayı. Burada para falan kazanılmıyor arkadaşlar.
Tamam.
Ben objektif olarak söyleyeyim bak.
Bu kısmı yükleyeceğim. Tamam.
Ben objektif söyleyeyim çünkü ben bu işin dahil hani dersiniz ki Ahmet de Efe'ydi şuydu buydu bunlar kazanıyor o yüzden böyle diyorlar dersiniz. Ben kazanmıyorum örneğin. Yani ben objektifim bu konuda. Hiçbir şeyim de yok, bağım da yok. Yani Ahmet bana oradan işte 100 bin dolar aktarmıyor böyle böyle konuş diye. Yok.
<laughs> Evet, ben arkada Erlik'in banka hesabına buradan para gönderiyorum.
Böyle bir şey yok. Arkadan böyle direkt <laughs> direkt para düşüyor öyle.
<laughs> Para basıyorum. <laughs> Evet.
Böyle bir şey yok ve insanlar bak böyle içerik üreten insanlar da sıkıntılı içerik üretiyorlar zaten. Yani bir şey bir içerik değil ki otursak Ahmet'le ben şey yapsak şimdi burada.
Abi zaten şimdi
Ne yapıyorlar bu gençler bu arada? Challenge'lar falan yapıyorlar değil mi hala?
e, şey acılı cips yiyelim.
Acılı cips diyelim Ahmet benim üzerime kussa ben Ahmet'in üzerine kussam thumbnail yapsak yüklesek milyonlar izler.
<laughs>
Öyle bir şey de yapmıyorsun. Deli gibi belge okuyorsun. Deli gibi yazılar yazıyorsun. Bilmem neler yapıyorsun. Uğraşıyorsun bu kadar. Benim içeriğimle onun kalitesi bir değil ki zaten. Kusura bakma bu kendini beğenmişlik de değil bu arada.
Aynı zaten
Bu kendini beğenmişlik katiyen değil. Belki o da yapabilir.
tabii.
Yapmadı. O onun şeyi.
Tabii ki abi kesinlikle. Şimdi burada yaptığım şey dediğim gibi hani senin de dediğin gibi challenge falan değil ki <laughs> biz oturup belgeleri araştır, bir şeyi araştır. Bir de tek bir tane hatalı bir şey söylesen mesela ben çıkmışım bir yerde hata bir şey demişim bak.
Bilmiyorlar.
Hakimiyeti Milli Efe Aydın'ın kanalında. Hakimiyeti Milli 1932'de kapatıldı demişim. Hakimiyeti Milli 1934'te kapatıldı. Abi bunu söyledim. Ya, gerçi hoş yani insanları şimdi eleştirmiyorum.
Tamam.
Çok yapıcı eleştiri. Abi ya orada yanlış söylemişsin. Bak 32'de 34'te birçok eleştiri aldım. Bu da bana şunu gösterdi. Ben yani söylediğin 2 yıllık bir tarihi hatayı bile insanlar takip edebiliyorlar ve bunu sana yüzüne karşı vurabiliyorlar.
Duruyorlar.
İnsanlar bir de insanlar seni ise ağzından çıkan şeylerin güvenmek istiyor. Seni bir kaynak olarak kullanmak isteyen insanlar var. Sadece eleştiren insanlar için değil. Seni takip eden, seni seven insanlara bile bilgi verirken bunu bir sorumluluğunu taşıyorsun üstünde. Ya kardeşim ben bu adama bu bilgiyi veriyorum ama bu uydurma bilgi midir? Gerçek bir bilgi midir? Vesaire midir? Çünkü adam alacak bunu gidecek arkadaşına söylüyor. Bak ben işte Uçaktaki Ateist kanalında şunu gördüm. Bu burada demiş. O da diyecek olur mu ya Uçaktaki ateist yalan söylüyor. Al sana gerçek belge derse diye. Bir de bunun sorumluluğunu taşıyorsun aslında üzerinde. Bu da çok ağır bir durum. Çünkü bu Şemsettin Günaltay vesaire olaylarını anlatıyor. Ben açıyorum direkt kanunları okuyorum. Ya abi 1946'dan başladım. 1950'ye kadar bütün gazeteleri tek tek günlük okudum ya. Günlük günlük. 4 yıllık günlük gazeteler okudum. İçerisindeki olayları çıkarttım. Onun meclis tutanaklarına gittim. Meclis tutanakları buldum çıkarttım. Sen de bir de CIA belgeleri çıkarttın. Kolay bir iş değil abi. Ya çok zor bir iş. Yani baktığın zaman çok zor bir iş. Bir de bunun sorumluluğu konusu var. Kazandığın para sıfır. Hiçbir şey değil.
Hiçbir şey ya şöyle bak bir de biliyorum yani benim küçük kardeşim bu işi profesyonel yapıyor yabancı bir kanalda. Onların CPM'iyle yani göster çocuk anlattı ben anlamıyordum mesela. Yani ben bu boomer kafasıydım bu konuda. Google Ad'lerden biraz anlıyorum ama YouTube işinden hiç anlamıyorum. Bu dedik ya böyle böyle. Yani Türkiye'deki CPM falan var. Ben CPM o zaman öğrendim. Yani global bazda işte geolocation dedikleri.
Hı hı hı.
Anlamayan arkadaşlar için yani anlayacak şekilde anlatalım.
Türkiye'de kazandığın tıklanmayla yurt dışında kazandığın bir değil. Bundan dolayı da zaten fark etmişsinizdir. Mesela Türkiye'de de örneği var. İşte Ruhi Çenet çıktı şey yaptı. Farklı farklı kanallar kurdu yurt dışında. Dublajlı. Niye? Orada izlensin diye. Oradan para kazansın diye. Çünkü Türkiye'deki para kazanma bu içeriği şey yapmıyor.
Hı hı.
Kurtarmıyor. Niye? Siz de fark etmişsinizdir. Yavaş yavaş bizim boomerlar da artık önlerine şey geliyor. Çin'den bilmem TikTokçusu, YouTube'cusu. Anlatabiliyor muyum? Tayland'dan bilmem necisi falan filan. Niye? Oralar bizden de fakir. <laughs> Daha da sıkıntılı. Globale açılmaya çalışıyorlar ki kurtarsın. İngilizce özellikle.
Aynen.
Özellikle
Aynen. <laughs> Bak güzel söyledin. Çinli bir abi var. Bir arkadaş. Şey yayınlıyor abi. Suzuki bir tane arabası var. Arabayla kamp yapıyor abi. Videolar hep bana geliyor. Adam hep video başlıklarını, içerikleri hep Türkçe yapmış. Niye Türkiye'de izlensin diye.
tabii tabii başka ülkelerde izlensin diye çoğu kişi yapıyor onu.
Aynen. Aynen.
Ya Türkiye'de o yüzden böyle 1 milyon izlenme falan çok değil arkadaşlar. Gerçekten çok değil. Hani etki olarak çok, maddi olarak çok değil. İnanın bana. Yurt dışında çocuklara bakıyorsun saçma sapan içeriklerle milyoner oluyorlar.
Aynen. Yani bak senin bu videolarını Türkiye'deki izleyici değil de Amerika'daki izleyici izleseydi ve sen parayı da açmış olsaydın çok iyi paraydı. Ama Türkiye'de abi hiçbir şey değil. Ben diyorum bak benim en çok izlenen videom 160-170 bin izlenen video. <laughs> Kazandığı parayı gösterse yani harçlık bile değil. Yani <laughs> ben çok daha fazlasını çok daha farklı işler yaparak kazanabilirim. Ama işte
Tabii tabii ben şeye de diyorum yani arkadaşlar diyor şey aç reklam aç falan diyorlar ya bana.
hı hı.
İşte en azından yaptığın hak karşılığını al diyorlar bana. Ulan benim yaptığım karşılığı bu değil. Ben zaten ticaretle uğraşan bir adam yani.
Hiç değil abi.
<laughs> Benim zamanım değerli zaten anlatabiliyor muyum?
Hiç değil abi.
Zaten değerli zamanım var. Hiç karşılığını alamam. Ne kaç dolar ödeyecek bana bunun karşılığını? Zırva.
Abi aynen, aynen hiç değil. Karşılığı hiç etmez abi. Alalım mı bir soru Mehmet Karahanlı'dan?
Tabii iyi saydı.